Hamza ve Rüzgar Asaf, hangi elimde ne var oyunu oynamaya hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım, ilk önce kim olsun? A grubundan oğlanlar dışarıya çıksınlar. Bay ve bayanlar kaydıraktan kayanlar dışarıya çıksınlar. Rüzgar Asaf'la başlıyoruz. Nınının. Hangi elimde?
Hangi elinde bir?
Aferin sana, Toy Box kazandın. Şimdi Hamza'nın zamanı.
Tamam.
Evet, al bakalım Toy Box'unu. Şimdi Hamza'da sıra. Hangi elimde Hamza? Bakmak yok. Hangisinde?
Bunda.
Dın dın dın. Kazanamadın. Şimdi Rüzgar Asaf'ta sıra. Hangi elimde?
Kafasını koparacağım. Bunda.
Vay canına, bir Toy Box daha kazandın.
Kerem alsın.
Aferin sana, paylaştın mı arkadaşınla?
Oğlum, Kerem mi benim adım?
Onun adı Hamza. Ya unuttu, Kerem dedi. Kerem. Hamza hangi elimde?
Şu elinde.
Ya Hamza buradaydı. Kazanamadın ama. Şimdi Rüzgar Asaf'ta sıra. Hangi elimde?
Eğer toy box olursa ona verir.
Hangisinde? Dardardardım. Aferin sana.
Oraya.
Hamza.
Bu.
Aferin. İki toy box da senin oldu.
Yüz vermeyeceğim Rüzgar'a.
Vermeyecek misin? Ama Rüzgar'ın toy box'u kalmadı. Baksana, çok üzüldü. Aa, verdin mi?
Yeşil.
Aferin size. Şimdi sırada yılan jelibon var. Bakalım bu yılan jelibonu kim kazanacak? Hangi elimde Rüzgar Asaf? Vay, yılan jelibon Rüzgar Asaf'a gitti. Ve diğer jelibon, bakalım Hamza bulabilecek mi? Evet, bu da Hamza'ya gitti. Son olarak bir tane metre sakızım var ama bir tane. Bakalım hanginiz kazanacaksınız? Hangi elimde?
Bunda.
Sence hangi elimde?
Şunda.
Dın dın dın. İkiniz de kazanamadınız. Metre sakızı.